Ya güzel teyzem, acelem varsa ben seni Zincirlikuyu mezarlığın orada bırakayım. He?
Şuna bak. Boynu yarısı yerin dibinde dibinde bana laf ediyorsun sen. He? Cep mendili.
Şoför, şuradan bir kişi alır mısın?
Bir kişi mi?
Ha, kucağımda.
O kucağındaki abiyi ne yapacağız?
O benim çocuğum.
Ulan iki lira için şu prodüksiyona değer mi be? İstemiyorum tamam ya.
Ver bakalım şuradan bir öğrenci uzat bakalım.
Öğrenci mi? Yuh ya! Millet askerden kaçmak için okur, bu da Azrail'den kaçmak için okuyor herhalde.
Terbiyesizliğin lüzumu yok.
Canım şu iki yüz lirayı arkaya uzatır mısın?
Şoför önde, niye bana veriyorsun? Niye arkaya uzatıyorum iki yüz lirayı?
iki yüz lira canım. Belki görmeyenler vardır.
Şuradan bir öğrenci alır mısınız?
Arkadaş her binen öğrenci, bir de Türk halkı okumuyor diyorlar ya.